Birkaç kritik şey söyleyeceğim. Eğer ben bu sözlerden etkilenirim diyorsanız lütfen bu videoyu kapatın. Çünkü ben hiç kimsenin doğal sürecini bir şey söyleyip kafanızı karıştırarak bozmak istemem. Şimdi arkadaşlar hep şu denir. Son on on beş denemede. Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi üç Y K S sınavı öncesi son videomu çekiyorum. E yine sınav günü. Sanırım T Y T hakkında pek emin değilim ama Y D T ile ilgili kesinlikle bir analiz videosu gelecek. Şimdi bu videoda nelerden bahsedeceğim? Sınav anı psikolojisinden bahsedeceğim. Çok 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 önemli bulduğum bir konu. Hani bu konu hakkında geçen senelerde pek konuşmayı tercih etmedim. Çünkü sanki ben bunu konuşursam gereksiz bir e, bu konuda endişelenmeyen insanları da endişelendiririm, endişelendiririm diye düşünüyordum. Ama sonrasında düşündüğümde buna gerçekten ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ha, özellikle de koçluk öğrencilerime, koçluk öğrencilerimden aldığım geri dönüşler e, doğrultusunda. Onun dışında da yine sınav anı dışında da sınavdan birkaç gün önce kesinlikle dikkat etmeniz gereken birkaç konudan bahsedeceğim. Birkaç gün öncesinden bir başlayalım. Ben kendi sürecimi anlatarak bu e, videoyu tamamlamayı planlıyorum. Umarım bu süreç e, anlatırken yine önerilerimi kulak astığınız takdirde çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu sınav anının psikolojisinin, yani o zaten buradaki amaç, videoyu çekmemdeki ana amaç sizin o e, sınava ne biliyorsanız aktarabilmeniz, sizin o sınavdan hakkını alabilmeniz. Yani e, normalde seksen doksan yüz net yapacak bir öğrencinin e, sınav anını düzgün yönetemediği takdirde gidip de yetmiş yapmasını ben istemem. Yani kimin hakkı neyse onu alsın istiyorum. Yani herkes bunu istiyor tabii de bunu biraz söylemek saçma oldu. Ama ben yani bu videonun amacı genel olarak sınav anını en iyi şekilde yönetip o almanız gereken netleri almak. Şimdi arkadaşlar birkaç gün öncesinden benim çok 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 büyük endişelerim vardı. Bu neydi? Ben, ben artık çalışmalarımı tamamlamıştım. Ben hazırdım. Sadece şöyle bir parantez açayım. Ee, denemelerim bitmişti. üç dört beş e, denemelerim çıkmışlar, artık ne varsa bitmişti. Böyle hani Bilgi Sarmal, üç dört beş, Çöz Kazan, ondan sonra bu tarz böyle popüler yayınların kalitesinden emin olduğum yayınların denemeleri bitmişti. Ve ben çözecek deneme bulamıyordum. Sınava da iki gün falan kalmıştı. Yine bugünlerdeydi yani. Hatta benim sınavım iki bin yirmi sınavının bugünü tam iki gün öncesinin e, çarşamba günü, o haftanın çarşamba günü ben gittim kırtasiyeye. Hız ve Renk Yayınları'nın üçlü denemesini aldım. Üçlü T Y T denemesi. Yani o denemenin Allah belasını versin. <laughs> Ben hani bir baktım dedim hani ne olabilir Hız ve Renk yani. Çok da kötü değildir falan diye. Evime geldim. Sonrasında yine akşam böyle beş altı sularında ben bu denemeyi çözdüm.
Ee, ve arkadaşlar normalde üç dört beşten çıkmışlardan yetmiş beş seksen arası gidip gelirken son zamanlarda T Y T'de bir anda ben T Y T'de elliye düştüm. O an yediremedim. Hani yenilen güreşçi güreşe do- doymazmış derler ya. O an ben bu değilim dedim. Bir hata daha yaptım. Hemen akabinde ikinci sınavını çözmeye başladım. Ortasına doğru geldiğimde yok. Hani bundan da kötü çıkacak gibime geldi. Korktum çünkü artık. Özgüvenim kırıldı. Sonrasında o denemelerin ikisinde hani şöyle bir koydum dedim. Ben inanmıyorum ya buna, hani bu ben değilim. Bu benim seviyem değil. Ben üç dört beş gibi güzel bir kaliteli bir denemeden yetmiş beş seksenleri görmüşüm. Ben ÖSYM'nin sınavına gireceğim kurumun denemesinden seksenleri görmüşüm. Ben neden bu denemenin netine inanayım ve neden bu denemenin netinin özgüvenimi kırmasına izin vereyim dedim. O an dedim aklımdan sildim. Bu bir sistemde bir hataydı. E, aklımdan sildim zaten, ondan sonra da deneme falan çözmedim. Perşembe günü son harita tekrarları yaptım. Ee, bir adet Y D T çözdüm. Yani T Y T çözmedim. Ee, o denemeden <laughs> sonra, o faciadan sonra, hatta öncesinde çözmüştüm T Y T, Y D T'yi hatır, yanlış hatırlamıyorsam. Harita tekrarları yaptım. Sosyal defterime baktım. Fen defterlerime, kimya, biyoloji notlarımı okudum. Artık yeter dedim. Sonrasında arkadaşlar benim en büyük korkum uyuyamamaktı. Ben çok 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 büyük uyku problemleri olan biriyim. Hala da zaten bizim okulda yani İspanyolca dersini sabah dokuza almamaya çok özen gösteriyorum. Çünkü uyuyamıyorum arkadaşlar. Her neyse. Sınav günü uyuyamamaktan çok korktum. O yüzden ne yaparım ne yaparım diye düşündüm. İşte hocama sordum. Hocam yürüyüşe çıkmamı tavsiye etti. Yorulmamı tavsiye etti. Sonrasında ben o gün cuma gününün sabahı on ikiden çıkmıştım sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Akşam sekiz dokuza kadar yani koca şehri yürüdüm. Ee, sınav alanıma gittim. Ee, bir önceki İngilizce hocamı falan ziyaret etmiştim böyle. Bayağı bir yürüdüm. Gayet de yorulmuştum. Eve gelip saat dokuz gibi yatağa geçtim. Uyuyabildim. Bir uyandım zaten. Uyuyabildiğim için çok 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 mutluydum. Hani hatta babamın, babam fotoğrafımı çekmişti. Böyle yüzümde güller açıyor. Yani uyuyabildim artık. Sanki sınava girmişim, derece yapmışım. O derece seviniyordum. Bit-, bitmişti benim için süreç yani uyuyabildiğim için. E, hatta birkaç, şöyle de bir parantez açayım. E, birkaç gün öncesinden, yani bugünden itibaren, videoyu izlediğinizden itibaren lütfen, bunu yarın yayınlarım zaten. Lütfen ama lütfen yediklerinize çok dikkat edin. Gidip de çiğ köfte, mi köfte tarzı yemekler yemeyin. Ben geçen senelerde de bu videoları çekiyorum zaten. Kuru yemiş vesaire yiyip, hani meyve vesaire yiyip hafif hafif beslenin. Çok dikkatli olun bu konuda. Ee, şimdi gelelim sınav anına. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yok. Ee, arabanızın tekeri patlamayacak. Veya sınav dakika, yani sınav olurken yan apartmanda düğün yapmayacaklar. Bu, bu tarz şeyler olmayacak. Bunlara, e, bunlar olacak mı acaba deyip de heyecanlanmayın. Sınava öyle bir odaklanıyorsunuz ki e, etraf tam, tamamıyla ilişkiniz kesiliyor. Şimdi bunları lafı uzatmadan sınav anı psikolojisine gelelim. Hani ilk, ilk yirmi soruyu ne okuduğunuzu anlamayacaksınız diyordu herkes. Ben de hani o kadar da ya olur mu hoca falan, yani ne alaka falan derdim. Gerçekten de oluyormuş. İlk yirmi soruda hiçbir şey anlamadım. Ee, ilk yirminci soruya geldim de on beş tane boşum vardı. beş işaretlemiştim. O beşten de emin değildim.
Şimdi burada iki seçenek oluyor. Panik yap, panik yap, panik yap. Hayır. Şöyle bir dur, derin nefes al, devam et. Şimdi bir çıkış yolu aramıştım. yirminci soruya geldim. Kaç dakika geçmiş? Yarım saat geçmişti. Hani bir anda böyle Allah Allah dur bir dakika ya ne oluyor şimdi falan. Çünkü hani Türkçeyi çok hızlı çözmeye çözüyorsanız kırk dakikada otuz dakikada sınavda öyle olmayacak arkadaşlar. Yani umarım olur. Umarım olur ama çoğunluğa konuşmak gerekirse normal Türkçe çözdüğünüzden çok daha on on beş yirmi dakika en az fazla çöz süre gidecek Türkçe. Bunu bir hesap edin. Çünkü o an o heyecanla Türkçe hızlı hızlı çözülmüyor arkadaşlar. Şimdi yirminci soruya geldikten sonra benim dedim artık benim bu Türkçeden bir sıyrılmam lazım. Hani beynim yok oldu. Allak bullak oldum. Ben bir fene gideyim. Çok güzel bir karar vermişim. Fene gittim. Orada kimya, biyoloji çat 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 çözdüm. Ee, tabi orada da e, dikkat hatasından iki sorum gitti. Çok çok rahat yapabileceğim bir biyoloji, bir kimya sorusu gitti. Sonrasında ben feni çözdüm. Kafam rahatladı. Tak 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 işaretleyebildim. ona on ya doğruya iki yanlış yapmıştım zaten fenden. iki yanlış değil, dört yanlış da olabilir. Her neyse. Kafamı rahatlattım. Sonra tekrar Türkçe'ye geldim. Türkçe'de e, ilk yirmi soruyu bu şekilde güzel bir şekilde çözebildim. Sonra da diğer yirmi soruyu da çözebildim. Hala ama yine beş altı tane boşum vardı. Sonra sosyale geçtim. Sosyalde güzel geçti. Ee, tarih vesaire bayağı hani güzel geçti. Orada bir coğrafyanın bir sorusu, taş sorusu. Ona çok takılmıştım. Sonrasında da matematiğe geçtim. Matematiğimi de bitirdikten sonra bir on on beş dakikam kalmıştı. Ben bu on on beş dakikada neler yaptım? Hani çok önemli bu son dakikalar. Ee, tarihten iki soru değiştirdim. Coğrafyadan bir soru değiştirdim. Keşke değiştirmeseydim. Yanlış çıktı. Tarihten iki değiştirdiğim soru doğru çıktı. Türkçeden dört vesaire dört beş soru değiştirdim. Hepsi doğru çıktı. Fenden fene bilmiyorum. Çok değiştirmemiştim sanırım fenden. Ee, yine tekrar böyle git git yani en son on beş dakika ben böyle sayfalar arasında mekik dokuyordum. Bir Türkçe'ye gidiyordum. Türkçeyi tak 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 yapmaya çalışıyordum. Abi çıkmıyor. Şuraya git buraya git. O keşiş sorusuyla zaten e, Sezen Aksu sorusu, Mabel Matiz'de Sezen Aksu sorusu beni bitirmişti. Onlara çok vakit harcamıştım. Zaten o gün e, Twitter'da da tüm o soru konuşulmuştu. Twitter demişken lütfen ama lütfen T Y T günü ne Twitter'a ne Instagram'a haber bile izlemeyin arkadaşlar. T Y T günü dış dünya ile ilişkinizi kapatın. Ailenizden rica edin. Arkadaş ben bir şey öğrenmek istemiyorum. Ben bu hatayı yaptım. Dayanamadım, gittim. Fenden iki üç soruya baktım. Hepsi de yanlış yaptığım sorulardı ve moralim bozuldu. Hani tabii <laughs> ertesi gün gidip fullledim ama yine de o moralin bozulmasına hiç gerek yoktu. Asla moral bozmanıza gerek yok. Ben hani bitti artık o iş. Şimdi alan sınavımda. Hani A Y T'de gibi mi giriyorsunuz? Y D T'ye mi giriyorsunuz? Ben alanıma geliyorum kardeşim. Ben T Y T'de yapabileceğimi yaptım. Ben bu sınavdan fullleyeceğim artık. Elimden gelen en iyisini yapacağım diye ikinci sınava odaklandım. Birkaç kritik şey söyleyeceğim. Eğer ben bu sözlerden etkilenirim diyorsanız lütfen bu videoyu kapatın. Çünkü ben hiç kimsenin doğal sürecini bir şey söyleyip kafanızı karıştırarak bozmak istemem.
Şimdi arkadaşlar hep şu denir. Son on on beş denemede bir sıra belirle. Çözme sırası baştan sona mı çözüyorsun? İlk Türkçeyi çözüp sonra matematiği çözüp sonra sosyali mi çözüyorsun? Türkçe'de yirminci sorusunda fene mi atlıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bir belli başlı bir çözüm sırası belirle ve ona göre ilerle denirdi. Ben de kendime göre ben T Y T'yi Türkçe, ondan sonra e, sosyal, fen, matematik şeklinde çözerdim. Ama sınav anında bir karar aldım. E, yirminci soruda o Türkçe'de tıkanınca ben kardeşim dedim hani sosyale geçip orada da yorum, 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 e, kafa kullan, kafa kullan. Ben dedim fena atlayayım. Mesela bu benim çözme sıramı tamamen değiştirdi. Ben çok az denemede yirminci soruya gelip de fena atlamışımdır. O yüzden son birkaç denemede yalan olmasın denemiştim böyle bir şey süreç ama benim kafamda o sınava girerken baştan e, matematiği sona bırakarak Türkçe, sosyal, fen, matematik şeklinde çözmekti ama tamamen değiştirdim. Yine sınav arasında buna sadık kalmadım. Dediğim gibi sayfalar arasına gidip gidip geldiğim çok zamanlar oldu. Yani arkadaşlar o anı e, sıramı bozmayacağım, sıramı bozmayacağım deyip Türkçe'de tıkandınız atıyorum. Ya oradan çıkmanız gerekiyor. Hani çıkın arkadaşlar. Hani sıram bozulmasın, ben hep böyle çözüyorum, son birkaç kaç denemedir e, bozmayayım deyip de kendinizi oraya hapsetmeyin. Oradan çünkü Türkçeden e, heyecanla işte ne bileyim o dakikalar geçiyor. Türkçe beyninizi artık yoruyor, yoruyor, yoruyor. Belli noktada çıkmanız gerekiyor. Bu kararı almaktan çekinmeyin. Bu bir. İkincisi risk alın. Ben risk aldım. yedi sekiz soru risk alarak işaretlediğim soruydu. Bence risk alın. Özgüvenli davranın sınavda. Hani özellikle Y D T'de de yine son saniye, son dakika benim soru değiştirmişliğim vardı. Ve seksen yaptım yani. Hani değiştirmesem yetmiş dokuz yetmiş sekiz yapacaktım. Boğaziçi'ne giremeyecektim belki de. Çünkü öğrencilerime de özel bir video çektim. Orada da söyledim. Rahat olun. Lütfen rahat olun. Hani karşınıza çıkacak olan sınav uzaydan gelmeyecek. ÖSYM'nin çıkmışları çözdünüz. üç dört beş tarzı kaliteli denemeleri çözdünüz. Ee, yani artık yapabileceğinizi yaptınız. Yani karşınıza gelecek sınav ÖSYM kurumunun profesörleri tarafından bir soru havuzunda seçilmiş e, bir sınav olarak gelecek. Uzaydan gelmeyecek ve ÖSYM zor so- sormuyor genelde. Hani e, o an sınav anında ay bunlar çok zor deyip de panik de olmayın. O zorsa herkese zor. Kolaysa yine herkese kolay. Bunu da aklınıza bulundurun. ÖSYM'de öyle çok uçuk sorular sormaz. Y D T'de özellikle belli başlı kelimelerden çok da çıkmaz dairesine. Yine hani soru dağılımları çok daha uçuk kaçık değişmez yani arkadaşlar. O yüzden karşınıza yine bilindik, sanki biliyormuşsunuz, bu sınavı sanki öncesinde çözmüşsünüz gibi bir sınav gelecek. O yüzden rahat olun. Bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. T Y T günü bilmiyorum, yine emin değilim çeker miyim video T Y T hakkında ama Y D T günü kesinlikle e, analiz videosu gelecektir. E, sınavdan sonra Yine bölümüm hakkında, Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilimi bölümü hakkında bir video çekeceğim. Bu bölüm nedir? Ee, bu bölüm sizlere ne veriyor? Sizlerden ne istiyor? Bu bölümden çıkınca neler yapabilirsiniz tarzı. Elimden geldiğince yani üç yıllık birikimimle, hazırlık artı iki yıl bölümden birikimimle e, aktarımlarımı yapacağım. Yine tercih döneminde birlikte oluruz. E, iki bin yirmi dört tayfayla son hız devam ediyoruz. Koçluk başladık. Yine sınavdan sonra birkaç öğrenci alacağım. Kontenjanım mevcut. E, açıklamadaki e, mail adresime yazabilirsiniz. E, son hızla devam edeceğiz videolar arkadaşlar. iki bin yirmi dört yaz boyunca aktif olmayı planlıyorum. E, ders ders güncelleyerek bilgilerimi çok daha e, tecrübelerimle sentezleyerek yeni yeni e, çok daha temiz videolar çekmeyi planlıyorum. Bu videoyu da çok daha uzatmayayım. Rahat olun tekrardan. O kitapçığı önünüze alınca ben bu kitapçıktan elimden gelen en, en yüksek neti yapacağım deyip özgüvenli olup direkt o sınava dalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.